Ajans altmış beş ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Van sokaklarındayız. Vatandaş her gün yeni bir zama uyanıyor. Bugün de adeta zam fırtınası yaşandı. Bakalım vatandaş bu konuda ne düşünüyor? Hazırsanız hep beraber izleyelim.
Bu adamın gitmesi lazım. Bak ben bu adama oy verdim.
Verdiniz.
Verdim vallahi.
Ülkenin hali.
Vallahi ben ne bileyim yani ne desem boştur yani. Ben ben şu anda AK Parti Belediye Meclisi üyesiyim. Bir yorum yapamam.
Zam her gün gelir.
<laughs> Ne olacak böyle peki?
Biz de idare edeceğiz. Ne olacak?
Çok şey, çok pis oldu zamlar. Her gün zam, her gün zam, her gün zam, her gün zam, her gün zam.
Vallahi istemiyorum, zamı istemiyorum.
Hı?
Ben zamı istemiyorum.
Ne olacak peki böyle?
Vallahi sonumuz hiç hayırlı, hayırlı değil. Buradan kaçıp gideceğiz.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben esnafım burada.
Geçinebiliyor musunuz?
Geçinemiyoruz. Kaçıp gideceğiz buradan artık.
Vallahi bu konuda ne düşüneyim? Her gün zaten zam, zam, zam üstüne zam. Ama vatandaş halini görüyorsunuz. Gerçekten geçinemiyoruz. Yani durumlar çok zor.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben kendi inşaat işi yapıyorum. Ama bakıyorum ne iş var ne güç var. Aldığım maaş çocuklara yetmiyor. dört beş tane çocuğum var.
Hı hı.
Eğitim durumu zaten görüyorsunuz. E bir çocuğu eğitim en az da okula gitmek için dört beş bin T L ona yetmiyor yani.
Hı hı.
E daha ne yapacağız? Bu zam üstüne bilmiyorum ne yapacağız, ben de bilmiyorum.
Durumu.
Vallahi memur zaten koltuğunda oturuyor memur. Memur önemli olan alt, alttaki insanları düşünmen gereken. İşçiyi düşünmek, esnafı düşünmek. En önemli çiftçiyi. Ben şu anda köyde çiftçilik yapıyordum. E, mazot görüyorsun Türkiye'nin halini. Mazot uçuyor. Ben çiftçiliği bıraktım, geldim buraya çocuklar eğitim için hiçbir şey bulamıyorum yani bir çare bulamıyorum. Allah bizim yardımcımız olsun.
Geçinemiyoruz, gerçekten geçinemiyoruz. Öyle bir zor günlerden geçiyoruz ki her gün zam olur mu ya? Bayramdan şu ana kadar yüzde altmış sekiz zam yedi her şey. Doğru mu? Vergilere geldi, gıdaya geldi, mazota geldi. Ve bayramdan önce gelen ayrı da bu gelen zamı biz anlayamıyoruz. Artık alıştık, biz koyun gibiyiz. Hangi tarafa sürüyorlarsa gidiyor. Biz yiyoruz arkadaş. Biz tüketen bir milletiz. Devletin zamını da yiyoruz. Şu an bu zamları güzel güzel yiyoruz arkadaş. Kimse de bir şey dediği yok. Herkes de demek ki ben sanayiciyim.
Siz ne iş yapıyorsunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Geçinemiyorum zaten. Geçinebilsem şu an röportaj yapmam sizinle, değil mi? Gerçekten zor geçiniyoruz. Devlet memuru değiliz. Biz bir emekçi bir milletiz. Emekçi yani herkes devlet memuru değil ki. Devlet memuru maaşını yaptı yirmi iki lira. Esnafa ne verdi? Sanatkara ne verdi? Verebildi mi bir şey? Bugün bizi diyor ki hani işçiliğimizi üzerine bırakın. Bırakamıyoruz ki. Esnaf yaptıramıyor. Kimse de yaptıramıyor yani. Allah yani bir an evvel seçim, erken seçimin olması şart. Gerçekten şart. Bu adamın gitmesi lazım. Bak ben bu adama oy verdim.
Verdiniz.
Verdim vallahi.
Bu adamdan başka hiçbir partiye de oy vermedim. Ama gerçekten değişmesi lazım. Yanlış yaptık. Çok büyük yanlış yaptık.
Pişman mısınız?
Çok pişmanım.
Bir daha seçim olsa herhalde vermez.
Vermem. Kimseye vermem. Değil Erdoğan'a, kimseye vermem.
Hı hı.
Vermem. Kimseye vermem. Erdoğan'a da vermem. Kimseye de vermem. Çünkü gelen de bunlar gibi olacak.
Ne yapacağız peki o zaman?
Vallahi kuzu gibiyiz biz. Kuzu gibiyiz. Hangi tarafa sürüyorlarsa gidiyoruz. Gidiyoruz. Bir tane bir koli yumurta altmış sekiz lira. yetmiş lira. Bir litre mazot. Bu devlet bir de bunu söylüyor. Diyor ki ben mazot çıkardım. Doğalgaz çıkardım. Bugün petrol çıkaran ülkeleri görüyoruz değil mi? Halkı mazotu bedava yakıyor. Bugün ben aracım var benim bir tane şehir içi. iki milyara full ediyorum. Ben bu petrol var, eğer bu ülkede petrol çıkıyorsa ben de kullan, hani kullanmam lazım değil mi? Bu petrolü ucuza kullanmam lazım en azından. Peki ben depomu niye iki liraya doldurayım? iki yüz liraya dolacak olan depoyu niye iki bin liraya doldurayım? Ben aynı aracım İran'da üç sefer deposunu, dört defa deposunu bu paraya full ediyor. Biz niye full edemiyoruz? Hani bizim doğalgazımız? Suya zam geldi. Doğalgaza zam geldi. Mazota zam geldi. Yok, ortada bir şey yok. Mazot yok. Rusya'ya olan bir borcumuzu sorsunlar. Doğalgaz borcumuzu bir sorsunlar. Bakalım bizim Rusya'ya bugüne kadar halka verdiği doğalgazın borcuna kadar içeride birikmiş.
Halk hak ediyor. Ne olacak yani, bu milletin hali görüyorsunuz. Millet kendi halini görmedikten sürece kimse de bir şey diyemez.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben inşaatçı.
Geçinebiliyor musunuz peki?
Aa, geçiniyoruz yani, zar zor geçiniyoruz. Ona faydası kendi memurlarına yapıyor. Bana yapmıyor ki, ben de inşaatçı adam.
Ülkenin hali görüyorsunuz. Ülke gittikçe kötüye gidiyor. Ekonomi kötüdür. E, biz zar zor geçimimizi yapıyoruz.
Evet.
Yani biz inşaatlarda çalışıyoruz. E, kirada yaşayan insanlarız.
Evet.
Yani halimiz ortada. Allah sonumuzu hayır etsin.
Hı hı.
Allah sonumuzu hayır etsin. Gerçekten yani ülke kötü bir durumda. İnsanlar geçinemiyor. İnsanları görüyorsunuz. Yani insanlar o kadar zor durumdakiler. Yani ben bu insanları gördüğüm zaman mesela yani hiçbir şeyden anlamış değilim. E, insanların çoğusu da fırsatçı olmuşlar.
Evet.
Çok fırsat, fırsatçı olmuşlar. Allah sonumuzu hayır etsin diyor.
Valla zam her gün gelir.
<laughs> Ne olacak böyle peki?
Biz de idare edeceğiz. Ne olacak?
Siz geçinebiliyor musunuz?
Vallahi zordur, daha idare ediyoruz. Ne yapalım?
Mecbur.
<laughs> Mecbur. Ha vallahi idare ediyoruz. Ne?
Askere gideyim, askere gidecek param yok. Çünkü bu ekonomiden dolayı ben fazla para kazanamıyorum. Malum her şeyden dolayı zam.
Baban çalışıyor.
Babam çalışıyor ama yine de geçinemiyoruz.
Sen çalıştın mı?
Evde hepimiz. Ben de şu an çalışıyorum ben. Ben şu an evet.
Herkes çalışıyor.
Şu an ben dört bin lira maaş alıyorum ama geçinemiyorum. Ev kiramız dört bin lira ama ben geçinemiyorum.
Sen sadece kiraya çalışıyorsun o zaman.
Yani kira çalışıyorum. Babam da yani malum maaşı asgari ücrettir. O da zor geçiniyor.
Başa çıkar.
Vallahi normal çinsin elhamdülillah. Emekliyim.
İnsanlar diyor biz geçinemiyoruz. Onlar niye öyle diyorlar acaba?
<laughs> Bazılar emeksizdir. Yani emekli yoktur.
Hı hı.
Ondandır.
Çalışmıyor.
Ben emekliyim. Ben gaziyim. Ben maaştan on bir milyon alıyorum. Allah bir bereket versin.
Yetiyor diyorsunuz.
Ha geçiyor. <laughs>
Şöyle biraz dönün.
Çok zor, çok
Biraz heh.
çok zor bir dönem geçirdik gerçekten yani.
Hı hı.
Hani böyle oluşu yani bizim bitirdi yani. Gerçekten öyle yani.
Siz geçinebiliyor musunuz peki?
Vallahi biraz zor. Bundan sonra zor yani. Geçinme hayal oldu artık yani. Ya bilmiyorum.
Peki düzelir mi sizce bu durum ya da nereye?
Bence düzel yok, daha da kötüye gider.
Hı hı.
Düzelmez.
Kurtuluşumuz yok mu diyorsunuz?
Tahmin etmiyorum, yok. Öyle bir beklenti falan yok yani.
Hı hı. Hı. Daha da kötüye gidecek diyor.
Gerçekten yok. Aynen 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 öyle yani.
Çok
yirmi milyar sadece kayıt parası, yani altı bin liradan on sekiz bine, iki binden altı bine yükseldi. altı binden de yirmi bine yükseldi. Çok kötü etkiliyor piyasayı. Çok şükür yine halimize de geçinemeyenleri görüyoruz, üzülüyoruz tabii.
Allah. <laughs> Selçuk Bey.
onu mu konuşuyordunuz yoksa?
Buyurun Selçuk Bey cevap versin. O bizim.
Zamlarla ilgili konuşuyoruz. Her gün yeni bir zam yapılıyor.
Allah devletimize zeval vermesin inşallah.
İyi gidiyor diyorsunuz.
Aynen güzel gidiyor. Sıkıntı yok Allah'a şükür.
Geçinebiliyoruz.
Tabii tabii güzel. Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Ne?
Zamlarla ilgili.
Zamlarla ilgili çok şey, çok pis oldu zamlarla ilgili. Her gün zam, her gün zam, her gün zam, her gün zam.
Ne olacak peki böyle?
Bu ekonominin cephesi için çünkü geri bir işine alsan madde gelmesi lazım. Reklam, ilan, tanıtım, bedelsiz de inşallah. Nereden buldun? Bunun vergisi, bunun vergisinde değil mi? O kadar başka bir şey bilmiyorum. Yani, yedi artan madde kemerler lazım diye bir. Niye böyle başka bir şey? Artan madde kemerler düzeltiyor.
Gün zam var, her gün şey var. Siz siz burada yaşamıyor musunuz Türkiye'de? Siz daha iyi biliyorsunuz, gerek yok.
Bu da bana kapak olsun.
beş yüz lira alıyorum. Zaten en düşük de maaşı öyle. Hem de çalışıyorum, İstanbul'da kalıyorum. Buraya misafirliğe geldim. Geçinmek çok zor.
Siz ne düşünüyorsunuz?
İki tane öğrencim var, geçinemiyorum. Bu da benim eşim.
Aynıdır.
Siz de aynı şekilde.
Hani köye taşınmaya çalışıyoruz yani.
Aynı aynı şekilde.
Tekrar İstanbul'dan evimiz olduğu dahi geçinmeye zor olduğu için köye taşınmaya, yine bana gelmeye
Ne yaparsa geçim zordur. Çok zor yani.
Yani köye döneceksiniz.
çalışıyorum. Aynen öyle abicim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Düşünüyoruz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.